bir Nisan bin dokuz yüz yirmi dört. Münih'teki darbe girişimi dolayısıyla Nazi lideri Adolf Hitler bir Nisan tarihinde beş yıl hapis cezasına çarptırıldı. Birahane darbesi, Adolf Hitler, General Ludendorff ve diğer Kampfbund liderleri tarafından Bavyera eyaletinin yönetimine el koymak amacıyla sekiz dokuz Kasım bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde gerçekleştirilen bas-, başarısız bir darbe girişimidir. Yaklaşık iki bin Nazi şehir merkezindeki Feldherrenhalle'a yürüdü ancak bir polis kordonuyla karşı karşıya kaldılar. Bu da on altı Nazi Partisi üyesi ve dört polis memurunun ölümüyle sonuçlandı. Çatışma sırasında yaralanan Hitler hemen tutuklanmaktan kurtuldu ve kırsal kesimde güvenli bir yere götürüldü. İki gün sonra tutuklandı ve vatana ihanette suçlandı. Darbeyle birlikte Hitler ilk kez Alman ulusunun dikkatini çekti ve dünyanın dört bir yanındaki gazetelerde manşetlere çıktı. Hitler vatana ihanetten suçlu bulundu ve Landsberg hapishanesinde beş yıl hapis cezasına çarptırıldı. Burada mahkum arkadaşları Emil Maris ve Rudolf Hess'e Mein Kampf yani Kavgam kitabını dikte ettirdi. yirmi Aralık bin dokuz yüz yirmi dörtte yalnızca dokuz ay yatmış olan Hitler serbest bırakıldı. Hitler serbest bırakıldıktan sonra odağını devrim veya kuvvet yerine yasal yollardan gücü elde etmeye yöneldi ve buna göre taktiklerini değiştirerek Nazi propagandasını daha da geliştirdi. Ölen on altı isyancı Nazi Partisi'nin ilk kan şehitleri olarak kabul edildi ve Hitler tarafından Mein Kampf'ın ön sözüne alındı. Olaylar sırasında kana bulanan Nazi bayrağı kan bayrağı olarak bilinmeye başlandı. Ve bu kanlı bayrak Hitler iktidardayken Feldherrenhalle'ın önünde yeni askerlerin yemin etmesi için çıkarıldı. İktidara gelmesinden kısa bir süre sonra Feldherrenhalle'ın güney tarafına gamalı haçla taçlandırılmış bir anıt yerleştirildi. Anıtın arkasına ve yine de kazandınız yazısı yerleştirildi. Haziran bin dokuz yüz kırk beşte Müttefik Komisyonu cesetleri anıttan çıkardı ve aileleriyle temasa geçti. Sevdiklerini Münih mezarlıklarında isimsiz mezarlara veya da yakılma seçeneğini ailelere sundu. Bir süre sonra dokuz Ocak bin dokuz yüz kırk yedide tapınak yapısının üst kısımları havaya uçuruldu.